Arkadaşlar herkese merhaba. Eğitimde Teknoloji ve Bilimselliğin Öncüsü Benim Özel Kursuma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kare ve özellikleri arkadaşlar ve karenin alanı. Şimdi kare ve özelliklere girdik. Arkadaşlar karenin özelliği tüm kenarlarının eşit olması ve tüm açılarının dik olması demektir. Bakın tüm kenarları eşit ve tüm açılarımız diktir. Çevresi dört A, alanı da iki kenarın çarpımı A kareden bulunur. Köşegenler aynı dikdörtgendeki gibi buralar eşittir ama dikdörtgenden farklı olarak şu açılarımız da eşit gelmiş olacak. kırk beşe kırk beş gelmiş oluyor. A B C D kare, A C ve B D köşegen ise bakın arkadaşlar A D ve B C köşegen olduğunda şuraların uzunlukları eşit, buraların uzunlukları da birbirine eşittir ama buralar kenar ortay olmak zorunda. A C köşegen ise D E ile E B birbirine eşit geliyor arkadaşlar. Evet, sorumuza bakarsak A B C D kare, karenin özellikleri tüm kenarlar eşit. A C D E'ye eşit. Tamam, onu da gördük arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Şurası doksan. Peki ben şuradan bir şey çizsem, e, köşegen çizsem B'ye, D'den B'ye arkadaşlar. Ne gelecek? Burası e, kırk beş kırk beş gelecek değil mi arkadaşlar? Onu geçtim. Şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. E, A C ile D B birbirine eşit değil midir? A C ile D B birbirine eşittir köşegen oldukları için. E, A C D E'ye de eşit olduğundan o zaman ben şunu diyebilir miyim? D B ayrıca D E'ye eşittir. Yani şurada şu uzunluğum şu uzunluğa eşit olduğundan seksen ise burası da seksen kalır. yüz altmış bu açıya ne kaldı arkadaşlar? yirmi kaldı. E devam, e, ikizkenarlıkta, pardon, karede ne vardı? İkizkenar üçgen vardı arkadaşlar. Şuranın tamamı kırk beş olacak. Burası da kırk beş. O zaman yirmi artı x eşittir kırk beş dersek x'imiz ne gelecek arkadaşlar? yirmi beş derece gelmiş olacak. A B C D kare, A E üç, C E yedi. Arkadaşlar şöyle çizsek ya da e, şöyle yapalım. Çevre A B C. Ben şurası dik. Şuraya x desem. Şuranın uzunluğu x artı yedi olduğu için karesi x artı yedi gelecek. X kare artı x artı yedinin karesi eşittir on üçün karesi. X kare birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on dört x artı kırk dokuz eşittir yüz altmış dokuz geliyor. iki x kare artı on dört x kırk dokuz çıkarttığımız zaman arkadaşlar yüz elli gelmiş olacak. Hepsini ikiye bölersek x kare artı yedi x eksi yüz elli ikiye böldüğümüzde yetmiş beş gelecek. yetmiş beşin çarpanları ne var arkadaşlar? beşe böldüğümüzde bir kere beş beş, yirmi beşte beş, on beş var. beşe böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde bir. Ee, peki ben on beşe yedi desem on beşten yediyi çıkarttığımızda olmaz. Ee, on beş, pardon on beşe beş desek olmaz. yirmi beşe çarpanlarına nasıl ayırabiliriz arkadaşlar? Burada çarpan e, doğru böldük değil mi? yüz altmış dokuzdan kırk dokuz çıkarttığımızda, pardon arkadaşlar yüz yirmi kalıyor. Çok özür diliyorum. yüz yirmi kalıyor. yüz yirmi ikiye böldüğümüzde altmış. altmış da nedir? on iki ile beşin çarpımı gelmiş oluyor. on iki ile beş yani artı on iki eksi beş, x'imizin uzunluğu ne gelecek arkadaşlar? beş santim gelecek. yedi artı beşten on iki. O zaman on iki ile dördü çarparsak çevre A B C'de ne gelecek arkadaşlar? kırk sekiz santim gelmiş olacak. Karenin alanı iki kenarın çarpımı dikdörtgendeki gibi eşit olduğu için A kare olarak yazılıyor. Arkadaşlar köşegenlerden çizildiği zaman bunların hepsinin alanı birbirine eşittir. S S S diye yazarız. Şuradan da böldüğünüz zaman, e, köşegen olarak böldüğünüz zaman iki eş parçaya arkadaşlar buralar dört S, dört S, dört S olarak parçalanır. Aynı şekilde e, kenar ortay olduğu için iki S'e iki S olarak parçalanır. Bakın hep dört, sekiz, on iki ise burası da on iki verecek. Bakın yedi, üç daha on, on iki S gelmiş olacak. Bu şekilde alanlarımız mevcut arkadaşlar. Şurada da kuralımıza bakalım arkadaşlar. doksan, otuz, altmış özel üçgenimiz var. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. E, alan A B C'de nedir? E, iki kenarın çarpımı dört kök üçte dört kök üçü çarp diyor. Yani dört kök üçün karesi. Çarptığımız zaman ne geliyor arkadaşlar? on altı ile üçün çarpımı kırk sekiz santimetre kare alan A B C'de gelmiş oluyor. Şu soruya baktığımızda arkadaşlar ben şöyle bir köşegen çizsem. Kenar ortaylar var. Onları kullanmak için çiziyorum arkadaşlar. Bunların üçgenlerden hatırlarsanız hepsi S S S gelecek mi? Gelecek. C D'yi altı demiş. altı ise üçe üç, üçe üç olarak parçalanır. Ama şu e, kısmın alanını bulabiliriz arkadaşlar. Nedir? altı çarpı altı bölü iki bana şu üçgenin alanını verir. otuz altıyı ikiye böldüğünüzde on sekiz gelecek. Peki altı S eşittir on sekiz ise S'imiz ne geliyor arkadaşlar? üç santimetre kare geliyor. Benden K F C yani S'i istiyor arkadaşlar. O da üç santimetre kare diyoruz cevabımız.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. A B C D kare arkadaşlar. beş, on iki, on üç özel üçgenim mevcut. Şuranın alanı nedir arkadaşlar? beş çarpı on iki bölü iki. on iki ikiye böldük. altı. altı kere beş otuz santimetre kare buranın alanı gelmiş oldu. Şuranın alanına da x desek arkadaşlar. Şimdi on üç benim tüm alanım. Peki kuralımız neydi? Şunların alanları toplamı bana tüm alanın yarısı kadar diyorduk arkadaşlar. Dikdörtgende de söylemiştik bunu. Ne yapıyorum? O zaman x artı otuz diyorum. Eşittir on üçün karesi bölü iki diyorum. Tüm alanın yarısıdır diyoruz arkadaşlar. X artı otuz eşittir yüz altmış dokuz bölü iki gelecek. yüz, e, eksi otuz olarak gönderirsek x eşittir yüz altmış dokuz eksi altmış bölü iki arkadaşlar. Çıkarttığınız zaman yüz dokuz bölü iki santimetre kare D E C alanının, e, D E C alan alanını bulmuş olduk. X'imiz yüz dokuz bölü iki santimetre kare geliyor arkadaşlar. E, kare konusunun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.